Hepinize merhaba, bugün sizlerle parkur maplerinin ikinci videosunda sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün parkur cenneti 100 bölümlük olan bir video ile sizlerleyiz. Öteki videoda bahsetmişim. Bugün yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan. Hemen şöyle gidelim.
Bak.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan başlıyor.
Beni de bekle, beni de, ben de geliyorum.
Hemen dışına. Abi. Abi adam çok dehşet yapmış. Hava depeden düşeceksin şimdi. Tamam set çek. Çek. Hop.
Ölmedim.
Çünkü kapatmış. Şimdi başlayalım hemen şöyle. En başlar.
Nether'a gitmedik çok ilginç bir şey.
Ana! Evet. Abi ben düştüm, malım ben. Emrah bitirme. Emrah ben malım.
Sen beni beklemediydin abi. Bu işler böyle.
Önceki videoda ben Emirhan'ı hiç beklemedim. Emirhan. Abi çok kolay.
Hani lan bir dakika, bir dakika, ben neredeyim?
Abi. Şimdi kolay.
Kolay dur.
Ama sonradan zorlaştı. Abi sen beni beklemiyordun, Allah Allah.
Ben bunu sana bekleyeceğiz. Bekle lan, geçemedim bir türlü.
Hayır. Oğlum şu odunların üstüne atlayarak geleceksin işte. Ne biçim bir parkur oldu?
Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Ne biçim?
Abi kasıyor.
Ama senin bilgisayarın. Oğlum ben bilgisayarım var ya. Ben bitirdim oğlum map'i. Map bitmez arkadaşlar. En az 3-4 bölüm sürer. 3-4 değil de abartmıyorum da 2 sürer, 2 bölüm. What the fuck?
Biraz arkadan geliyorum ama.
Abicim. Abi biz nereden gideceğiz burada?
Bekle geliyorum. Hemen arkandayım.
Abi bir şey anladıysam Arap oluyor.
Dur bekle, bekle, bekle.
Abi blok bug oldu.
Oo ben arka tarafa düştüm. Ben game mode birazcık geri çıkacağım.
<laughs> Hayır hayır, öyle bir şey yok. Tekrardan yapacağım. Hayır hayır hayır.
Arkaya düştüm, arkaya. Ben zaten orayı ben önceki bundan önceki geçmiştim.
Abi. Tamam tamam bak. Bu sefer kabul ediyorum. Öncekinde öyle bir şey yok. Bir daha yaparsın.
Ama arkaya düştüm, ne yapayım?
Ya tamam, bir daha öyle bir şey olursa yok öyle bir şey de. Abi ben bu map'i anlamadım ya.
Dur geliyorum, geliyorum.
He şura.
Lan lan lan.
Anladım. Daradan. 2 dakika, 2 dakikada map'i bitirdi diyormuş.
Buradan geç.
Emran orası. Emran serveri yenilesene. Çeviri yenilesene. Emran.
Ölüyorum ben ama.
Server renew'le.
Buradan başlamazsam tekrar gelirim buraya, sana söyleyeyim.
Yok lan, server renew'leyeceğim. Restart atmayacağım. Bu arada bedava olan server Pro'dan açtı.
Ben de onu yapacağım da. Yandım da öldüm, onu ölürsem ölünce yine oradan başlarsam. Buna nasıl gideyim?
Şey yeniledin mi?
Evet.
Tamamdır. Aa ben şuraya geçemedim. Ha geçtim. Aa! Abi malım ben ya. Emirhan orası bak. Şu demirlerden direkt şey lapise zıplayacağım. Emirhan! Emirhan!
Ne?
Bak dayamayacağım. Videomu mahvetme.
Geri geldim. Uçarak en başta geri geldim ben.
Uçarak falan en başa geri gelme bak Emirhan.
Oğlum ben buraya geçemiyorum, ben burada atlayacağım valla.
Oğlum videomu hayır Emirhan atlamayacağım. Videomu mahvetme lütfen.
<laughs> Sen ta nereye gittin?
Abi ne ta nereye gitmez. Ben daha senin 2 metre önündeyim.
Bir yerde atlamıyor bu ya.
Abi ben de atlayamıyorum şu an. Abi bu.
Atladı atlamıyor.
Abi ya.
Ben oraya Game Over'a geçeceğim, bir daha atlayamazsın. Bu ne lan böyle?
Atladım atladım atladım.
Allah Allah.
Abi oraya atlayamam.
Buraya atlamıyor lan. Burada çok çok ya.
Aa,
Ben buraya geçeceğim ya.
abi ben nasıl geçtim? Ben nasıl geçtim? Abi ne bu? Ben nasıl geçtim o zaman? Emirhan sakın bak. Emirhan bak. Konuşmam bak. Oğlum videomu mahvetme. Ben nasıl geçtim abicim? Biraz küçük de benden arkadaşlar. O yüzden abicim diyor. Anam. Bu arada Emirhan'ın kanalı da açıklamada unutmazsam koyarım. Onun da kanalı Emirhan Gerçek'e.
Sonunda geçtim.
Bilgili videolar çekiyor bilgisayarla alakalı falan. 200 küsur abonesi var onda.
Oğlum bu arada niye anlamadın sen başlangıçta?
Ben hiçbir şey, her şeyini anladım. Abi düştüm. En sonunda düştüm ya. Kaçıncı bölümdeyiz acaba? Emirhan bir şey değil mi? Böyle 300 100 tane bölüm var. Ne 300 lan? Yani 2-3 bölümde anca bitiririz biz.
Ben de oraya geçemediğim için sen çok ilerledin.
Abi ya giremiyorum oraya ya.
Sana yaklaştım ben. Sen neredeydin ben?
Abicim bak burası çok zor.
Artık hiç düşmeden geliyorum.
Ben şöyle geleceğim. Burada yine takılacağım, ben geçtim.
Sen takıla dur, ben oraya kadar gelirim bu arada. Ben sana yetiştim.
Ana abi ben niye orada zıplayamadım?
Ben sen neredeydin? Ben sana yetiştim.
Abicim birazdan takılacağım diyorum. Bir yerde yer var, takılacağım orada. Ben şu an bir yerde takıldım zaten. Sinir bozdu beni.
Oğlum hile kesin ya.
Aa burayı da bitirdim. Ay! Bir şey diyeyim mi sana? Slime blok var.
Slime blokları biliyorum. Vallahi atlamıyor bu.
Abicim ben...
Döveceğim ben bunu.
Bir dakika ya. Niye zıplamıyor bu?
İşte dedim ben sana. HD'de zıplamıyor bu.
<laughs> Emirhan ya.
Vallahi hile. Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, tamam anladım. Çaktım. Çaktım köfteyi.
Ben buraya şeyle geçeceğim. Hileyle geçeceğim. Daha fazla geçemezsin.
Aa, abi bir şey diyeyim mi? Burası çok zor. Slime'lı bölüm. Burayı geçemezsin Emirhan. Aa geçtim ya lan. Geçiyordum. Az kaldı.
Oğlum slime bölüm. Ben slime'ları çok
Ama abi demeye çalıyorum ya.
Slime'ları atlayarak geçeceğim slime'ları.
Ah yaptım. Aha abi ben buraya geçtim sayarım abi. Beni dertlemez.
Lan Game Mode 1'de oynuyor musun lan?
Abi ben bu slime'ları yapamıyorum. Ben buraya atladım sayarım. Beni dertlemez.
Ben slime'ları çok iyi yapıyorum. Bu slime'lara geleyim de.
Ben hiç yapamıyorum. What the fuck? Abi şaka mısın ya?
Nereden?
Buradan buraya gelecekmişiz.
Oğlum.
Geçtim ben Evren, geçtim ben.
Ha, iyi.
Slime.
Bunlar niye Game Mode 1'e geçmişsin lan?
Oğlum yaptı. Ay yine slime. Abi istemiyorum.
Game Mode 1'e
Oğlum benim tam ileriden ilerliyor. Neden acaba? Ha ilk.
Ağaçlı bölümden hiçbir şey anlamadım ben. Hiçbir şey.
Abi sen oynamayı bilmiyorsun.
Anlamadım. Ya sen oynamayı bilmiyorsun diyorum.
Uf, ben de bu slime'lardan hiçbir şey anlamadım. Slime'lı yerlerin hepsini game mode'la geçeceğim büyük ihtimalle.
Hile. Ben ya henüz hiç Game Mode'la geçmedim.
Yalan söyleme lan.
Vallahi geçmedim.
Oğlum geçme dedim, videomu bozuyorum dedin ya, geçtin.
Vallahi geçmedim. Vallahi. Allah'ım yarabbim.
Ah geçtim. Vallahi geçtim. Vallahi da billahi da geçtim. Vallahi da billahi da slime'lı bölümü geçtim. Game mode üzerinde. Ama burası...
O Game Mode. Oğlum sen neredesin? Ben senin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Sen slime bölüm falan filan bir şeyler diyorsun.
<laughs> Sen ağaçlı bölümde mi kaldın?
He?
Orada bir yere atlarken kasıyor.
Ben senin 2 bölüm ilerindeyim. Hatta şimdi.
Uzun bölüm atlarken, uzun yerden atlarken kasıyor benimki.
Hatta şu an 3, hatta şu an 4 olacak.
Ya arkadaş ben de Game geçeceğim ya.
Şu an 4 olacak. Emirhan! Bak Emirhan yapma.
Yapmadım tamam.
Yalan söyleme lan. Duyuyoruz nerede.
Yapmadım, hala ağaçlı bölümün oradayım.
Ya tamam geç. Geçemiyorsan. Çok zorlanıyorsan yap bak. Çok zorlanıyorsan.
Zorlanmıyorum. Orada atlarken kasıyor. Bir bak bir ama.
Tamam geç hadi.
Ya yine kastı ya.
Tamam geç hadi acı. Abi ben de buraya 2 saattir merdiven atlayamıyorum.
Kitaplıklı bölüme geldim.
Aa abi. Bir şey diyeyim mi Emirhan? İleride bir zor bölüm var, haberin olsun.
Bu bölüm nasıl bölüm lan bu kitaplıklı bölüm? Ne garip bir bölüm bu kitaplıklı bölüm.
Aa abi Emirhan ileride var ya. Acayip zor bir bölüm var.
Tamam inanıyorum, şaka yapmadığını biliyorum.
O 10 dakika olmuş. Birazdan bitiririz videoyu da. Zaten 2 3 2 3 3 4 bölüm sürer bu. Ne? Biz Emirhan'la her gün oynar çeker atarız değil mi Emirhan?
İnşallah her gün belki bilemem de.
Bitmeden de bitebilirim hep ya. Değil mi Emirhan? Emirhan ben çok yanlış bir şey yaptım ama oluyor.
Bana bir yardım et bu konuda. Vallahi ben bu kitaplıklı fırınlı bölümde hiçbir şey anlayamadım nasıl yapıldığını hakkında.
Bak oradan halıya atla.
Ha, oradan fırının üstüne atlayacağım.
Oradan fırının üstüne atacaksın. Oradan çalışma masasının oradan çitten oradan kitaplıklara. Ben yanlışlıkla burada bir şey kırdım. Ana yine kırdım. <laughs> Şurada ve şurada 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 şurada.
Ya bulamadım.
Vardı. Aa buralarda vardı her yerde. Siz görmediniz gençler ya. Vardı. Gerçekten vardı. Her yerde vardı. Siz görmediniz. Ben tekstür peki farklı olduğu için yani. Şöyle görmediniz. Ama.
Anne.
Ne?
Hangi bölüme geldim?
Slime bölüm çok zor. Ben ikinci slime bölümü geçtim de birinciyi geçemedim. Sıfır.
Kaktüslü bölüm, kaktüs falan filan var değil mi o slime'lı bölümde?
Evet. Oraya geçemedim işte ya. Hah, tamam geçtim. Aa labirent gibi bir şey var. Aa labirent var. Geçmiş olsun. Hem de buzdan. Bitirdim mi lan? Aa abi tekte. Vallahi tekte yaptım. Ana. Çok karanlık lan. Abi hiçbir bok görmüyorum şu an.
Abi hiçbir şey görmüyorum.
Oğlum senin slime'ı deyince de slime bölüm.
Abi bir şey değil mi bak? Şu map'e gel, hiçbir şey gözükmüyor.
Ana slime bölüm dediğim bu lan çok kolaymış.
Game Modes. Abi burada hiçbir şey. Ben şuraya bir ışık taşı koyayım. Işık taşı. Game Mode 0.
Ama şeyi atlamasan.
Game Mode 0. Ha abi şimdi gözüküyor. Gençler gözükmüyor size de. Bir dakika oraya koymayayım. Şuraya koyuvereyim. Emre ben buraya ışıklandırdım. Hiçbir şey gözükmüyordu.
Tamam iyi. Time set 0 çekiver oğlum.
Abi içeri karanlık böyle, dışarısı gözükmüyor o yüzden.
Bence de karanlık.
Böyle var ya hiçbir şey gözükmüyor. Tek karşı taraftaki yer gözüküyordu.
Ben time set 0 çektim. Yapacak bir şey yok. Çok kötü karanlık olmaya başladı. Slime'lı bölümden kasmasa slime'lı bölümde de
Allah delireceğim. Ben raylı bölüme geldim.
haritanın boyutundan mıdır? Haritanın boyutundan mıdır? Nedir artık ne bileyim o kadarını. Kasıp duruyor.
Ah geçtim.
Sen nereye geldin lan?
Ben buzlu bir yerdeyim.
Ben buraya uçarak çıkacağım.
Emre videoyu bitirsek birazdan bitirelim.
Tepeye kadar ben Game Mode 1'de oynayacağım bunu.
Emre Game Mode 1'de falan oynama.
Nereye ben çıkmak kutuyorum. Nereye çıkmak geçiyor.
Birazdan bitireceğim gençler videoyu. Şurayı da bitireceğim. 15 dakikamız olmuş. Biraz atması uzun sürüyor o yüzden. Abi bir şey değil mi? Çok zor bir bölüm var. Merdivene böyle atlanmıyor. Emrah sana video çekeceğiz mi?
Sen kaç tane şeyli geçtin? Game Mode 1'de geçtin.
Ben bir kere geçtim. Slime'lı bölümü. Sen kaç kere? 30 kere.
Ben mi? Ben bir kere buga girdiği için geçtim, bir kere.
Hı. Neyse şurayı da yapayım.
Bir kere buga geçtiğim için girdim, bir kere de keyfen geçtim.
Aa ben burayı yaptım sayın bana.
Oğlum sen yaptım sayılır, şey sayılır derken yapıyorsun. Ben yaptım.
Hayır abi şöyle bir şey var bak. Bitirdim ben orayı ama. Şu bölümde bitsin zaten videoyu bitireceğim. Ana. Şöyle. <laughs>
Bir kere hiç çıkmadım ben biliyor musun?
Evet. Sana video çekeceğiz mi?
Bitmeseydin güzeldi ora. Üf.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Vallahi.
Başka parkur videoları istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.